Selamünaleyküm muhterem kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cenab-ı Hak'tan bu kongremizin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Elbette siyasi parti temsilcilerimizi, milletvekilimizi, il başkanlarımızı, il başkan vekillerimizi ve yönetimlerini, Ankara'dan, İstanbul'dan gelen kıymetli kardeşlerimizi ve misafirlerimizi saygıyla selamlıyorum. Tabii esas selam Edirne'de Milli Görüş'ün temsilcileri olan, Milli Görüş'ü bundan sonra inşallah zafere taşıyacak olan, taşıma kararlılığında ve azminde olan Edirneli kardeşlerimize Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun diyorum. Muhterem arkadaşlarım, burada bir söz var, dikkatimizi çeken yaşanabilir bir Edirne için. Tabii biz ülkemizin seksen bir ilini, dokuz yüz elli küsur ilçesini, bütün beldelerini ve köylerini, mahallelerini yaşanabilir bir hale getirebilmek için gayret gösteren bir anlayışa sahibiz. Biraz önce çeşitli vesilelerle ne için çalıştığımız ilkelerimiz, prensiplerimiz, hedefimiz gündeme getirildi kardeşlerimiz tarafından. Hepsine teşekkür ediyorum. Biz aslında bütün insanlığın saadeti için çalışan bir teşkilatız. Bütün insanlığı, sadece sınırlarımız içinde bulunan veya geçmişte tarihi bağlarımız olan ülkeler değil. Her ülkede yaşayan insanın bugün sekiz milyarı aşmış olan dünya nüfusunun tamamının saadet içinde olmasını arzu ederiz. Peki de bu nasıl gerçekleşecek dediğimiz zaman işte burada yaklaşımlar çok büyük önem arz ediyor. Biz hakkı üstün tutarak insanlığın saadete erişeceğine inanıyoruz. Hak kamil manada adalet demektir. Değişmeyen doğru demektir. Bunun tesisi ancak bütün dünyada bu sistemin kabulüyle mümkündür. Kolay bir iş değil. İnsanların zihniyetleri değişecek, düşünceleri değişecek. Bunun sağlanabilmesi için bir yerden başlamak lazım. Elbette o da kendi memleketimizdir. Kendi memleketimizde de her ili ayrı ayrı ele almaya, her ilde bu havanın esmesini sağlamaya mecbur, mecburuz.
Bir ülkenin yaşanabilir bir hale gelmesi çok ama çok büyük önem taşıyor. Hem manevi yönden hem maddi yönden bizim belli bir seviyeye gelmemizi icap eder ki insanlar ne güzel bir ülkede yaşıyorum diyebilsin. Eğer biz bunu gerçekleştirebilirsek ülkemizde emin olun bu yeniden büyük Türkiye'yi doğurur. Bütün insanımızın farklı kanaatlerde, farklı siyasi görüşlere sahip olan insanlarımızın bile memnun oldukları, ne güzel bir ülkede yaşa-, yaşıyorum denilen bir ülke hakikaten büyük bir ülkedir. Bu kendiliğinden doğar. İşte biz buna da yeniden büyük güce sahip olan bir ülke manasına gelecek tarzda yeniden büyük Türkiye diyoruz. İşte yeniden büyük Türkiye'nin doğması yeni bir dünyanın kurulmasının en önemli adımıdır. Bugün dünyaya baktığımız zaman her yerde farklı bir şekilde sıkıntı var. Batı huzur içinde zannediyoruz ama Batı da huzur içinde değil. Amerika üç yüz altmış milyona yakın bir nüfusa sahip. elli milyon insan sokaklarda aç olarak gece sabahlıyor, biliyor musunuz? elli milyon insan. Ya biz bunlara da el uzatalım. Bunların da ihtiyaçlarını giderelim, sağlıklarını teminat altına alalım denildiği zaman varlıklı olanlar diyor ki biz çalıştık kazandık. Size ne? Varsa onlar da çalışsınlar, güçleri yetiyorsa onlar da kazansınlar. Merhamet diye, şefkat diye bir duygu emin olun bunların kalbinde yok. Esas sıkıntı da orada doğuyor. Peki bir ülke yaşanabilir bir hale nasıl gelir? Biz memleketimizde böyle bir hava essin istediğimiz zaman nereden başlayacağımız dediğimizde bizim amblemimizin ilk yıldızının ifade ettiği mana barış ve kardeşlik. Her şeyden önce, kalkınmadan önce bir ülkede barış ve kardeşliğin hakim olması icap eder. Bu ne demektir? Huzur olsun demektir. Huzur ve barış olduğu zaman biz birbirimizle oturup konuşabiliriz. Birbirimize hakaret ederek, en ağır ifadelerle birbirimizi tarif ederek konuşmaya başlarsak orada diyalog olmaz. Orada hayır çıkmaz. Maalesef biz bugün bunu Türkiye'mizde yaşıyoruz. Farklı kanaatlere sahip olan insanlar ötekini hep en ağır ithamlarla tenkit ederek söze başlıyorlar. Yok arkadaş, o kafayla sen bu ülkeye huzur getiremezsin, barış getiremezsin. Bunu bilmeden hiçbir yere gitmemiz mümkün değil. Bu nasıl olacak peki?
Muhterem arkadaşlarım, bunun temeli ister istemez gelir, inanç, fikir, düşünce hürriyetine dayanır. Ben nasıl ki kendi fikrimi ve düşüncemi rahatlıkla ifade etmek istersem, hem herhangi bir tehdit altında kalmadan benim tam zıttı düşüncelere benimle sahip olan insanlar da aynı hürriyete sahip olmaları icap eder. Gariptir, biz nedense inancımıza hep atıfta bulunuruz ama inancımızın temel ilkelerinden birisi olan Cenab-ı Hakk'ın la ikraha fid-din dediği, yani dinde sakın zorlama yapmadı, yapmayın dediği ayet-i kerimeyi ıskalarız, es geçer. İnançta bile zorlayamazsınız. Fikir, düşünce hürriyetinin temeli oraya gelir dayanır. Bundan dolayıdır ki nereye ecdadımız gitmişse kimsenin inancıyla, düşüncesiyle, yaşantısıyla ilgilenmemiş, zorlamamışlar. Edirne bizim serhat şehrimiz. Sınır noktasındayız. Bundan sonrası bir zamanlar bizim dava kardeşlerimiz diyeceğimiz, bizimle aynı fikre, düşünceye, inanca sahip olan insanların yaşadığı bölgeler. Balkanlar Anadolu'dan fazla Müslüman nüfusuna sahiptir. Bunu kimse düşünmüyor. iki binli yılların başındaydı zannediyorum. Nüfus Müdür Genel Müdürlüğü bir nüfus istatistiği yayınladı bin dokuz yüz yıllarına ait. Belki bin sekiz yüz doksan dokuzda olabilir. Anadolu'da, tam Anadolu'nun göbeğinde, Sivas'ta Müslüman nüfus sadece yüzde altmış beş, gayrimüslimler yüzde otuz beş. Tokat aynı. Kayseri aynı. Peki de kimdi bunlar? Asırlardır bizimle beraber yaşayan gayrimüslimler, Ermeniler, Rumlar, Yahudiler. Kimse onlara yıllardır, asırlardır herhangi bir baskı yapmadığı için o güne kadar o bölgede yaşamışlar. Ama Balkanlara çıktığınız zaman birdenbire tablo değişiyor. Balkanlarda nüfus nasıl biliyor musunuz? Yüzde doksan Müslüman. Olur mu diyeceksin? Olur, öyleydi de. Balkanlar Anadolu'dan daha yoğun Müslüman nüfusa sahip bir bölgeydi. Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Yugoslavya'da, Romanya'da nereye giderseniz gidin. Çünkü Osmanlı onlara hiçbir zaman kendi inançları yönünde bir baskı uygulamadı. Huzur içinde yaşadılar.
Ama maalesef Batı belli bir politika güderek oradan Türkleri değil, bütün Müslüman kesimi ya katlettiler veya Anadolu'ya sürdüler. Biz buna şimdi demokrasi, insan haklarına uygun bir davranış diyebilir miyiz? Aynı politika bugün de yürüyor. on bir Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde bundan yirmi sene, yirmi bir sene önce meydana gelen hadiseleri anmaya başladı dünya. Kim yapmış bunu? Müslümanlar. Nasıl yapmışlar? Uçakları kaçırmışlar. Kilometrelerce uzaktan, kilometre dediğim zaman elli altmış değil, dört yüz kilometre, beş yüz kilometre uzaktan gelmişler. Hunharca New York'ta ikiz kulelere saldırmışlar ve öyle de bir saldırmışlar ki o kuleler olduğu yere çökmüş. Gelmiş Pentagon'a saldırmışlar. Pentagon'un bir bölümünü mahvetmişler. Affedersin ya, sen ahmak olabilirsin de bütün dünyayı ahmak yerine koyma hakkına sahip değilsin. Nasıl oluyor da bir uçak bir kuleye çarptı diye o kule kendi temelleri üzerine çöküyor? Hiçbir mühendis, efendim kolonlar orada yakıt çıkmış, yanmış, kolonlar ısınmış, aşağı kadar inmiş, külahıma anlat affedersiniz. Sadece patlayıcıların senkronize olarak önceden yerleştirilmiş patlayıcıların senkronize olarak patlatılması neticesinde o kuleler çöktü. Çarpan kule çöktü, çarpmayan kule nasıl çöktü? Altı tane kule çöktü. Dünya aptal değil ama Amerika'yı yönetenler aptallık numarasına yatıyorlar. Öbür taraftan Pentagon, dünyanın en güçlü donatılmış ordusu kime sahip? Kim ordusuna kim sahip? Amerika. Pentagon buranın karargahı. Dünyada en iyi korunan karargah Pentagon'dur. Hiçbir uçak, sivil, askeri fark etmez. Pentagon'a iki yüz kilometreden daha yakına gelemez. Kendisini tanıtmak mecburiyetindedir.
Ben falanca uçağım, falanca yerden kalktım, şöyle bir yük veya yolcu taşıyorum, Washington'a ineceğim der. Öyle olduğu zaman ona izin verilir. Nasıl oluyor da bir uçak dört yüz kilometre uzaktan kalkıyor, hiç kimse bunlara sen kimsin diye sormuyor. Gene dediğim gibi bunlar kendileri ahmak ama dünyayı da ahmak yerine koyuyorlar. Ve o uçaklar geliyor, sorgusuz sualsiz Pentagon'a çarpıyor. Ama burada başka bir garabet daha ortaya çıkıyor. Niye? Pentagon'un uçakların çarptığı bölümü boşaltılmış. Niye? Bakım için. İçeride bir tane insan yok. Bir tane insan hayatını kaybetmiyor. Ya bu kadar planı yapan insanlar hakikaten dünyayı nasıl aptal yerine koyabilirler ya? Böyle bir mantık olur mu? Bu açıkça gösteriyor ki bu doğrudan doğruya Amerika istihbaratı tarafından planlanan bir hadise. Tesadüfen değil. Teröristlerin yaptığı bir hadise değil. Pentagon'a çarpan uçakların pilotlarından birinin koca koca binalar yıkılmış, yanmış, bitmiş, cebinde taşıdığı pasaport çıkmış küllerin arasında. Hiçbir şey olmamış. Ve orada Müslüman bir isim yazıyor. Bu kadar ahlaksız insanların hakim olduğu bir dünyada huzur ve barış olmaz. Bunu hepimiz bilmek mecburiyetindeyiz. Onun içindir ki biz çok daha güçlü çalışmaya mecburuz. Biz inancımızın da gereği, kültürümüzün gereği temel değerlerimize sahip çıkmaya mecburuz. Onun için inanç ve fikir hürriyetini önemsiyoruz. İşte bu nasıl sağlanacak? Bu da adaletle sağlanır. Bir ülkede adalet yoksa hiçbir zaman baskı ve sıkıntıdan arınmış bir ülkede yaşıyoruz. Yaşanabilir bir ülkede hayat sürüyoruz diyemeyiz. Bunu bilmeden bir yere gidilmez. Onun için fikir, barış ve huzur hedefimiz olmalı. Bunu sağlayabilmek için insanların fikir, inanç hürriyetlerine sahip olmaları ve onu teminat altına alabilmek için de adalet mutlaka kamil manada bu ülkede kabul görmeli, yer etmeli.
İşte bu prensiplerden sonra sen devletteysen, işi problemi çözmek istiyorsan liyakata önem vermen gerekir. Bana yakındır diye bir adamı bir makama tayin edersen problemi çözemezsin. İkincisi, yönetim şeffaf olmak mecburiyetindedir. Hesap verecek. Her yaptığı iş hem vatandaş tarafından hem de yetkili merciler tarafından denetlenecek. Hesap vermeyen bir iktidar ister istemez zorbalığa yönelir, haksızlığa yönelir, yolsuzluk, israf, rüşvet alır başını gider. Böyle bir şey yok efendim diyorlar. Yoksa niye denetime açık değilsin? Niye en ufacık bir tenkidin bile cevabını vermekten acizsin bugüne kadar? Bunu yetkili mercilerin yapması icap eder. Ha işte biz bütün bunların hepsine de güzel ahlaki değerler deriz. Biz komşumuzun derdiyle dertlenmeye, fakir ve fukaranın halini gözetmeye, hakkı hakim kılmaya bundan dolayı mecbur. Bu bizim şiarımız. Güzel ahlak olmadan bir memlekette bir insan komşusunun derdiyle dertlenmeden o memlekette huzur olmaz. Huzur sadece manevi değerlerin ihyasıyla değil, aynı zamanda maddi noktada da birbirimizle dayanışma içinde bulunmamıza bağlı. Bu olmadan olmaz. Onun için bizim temel prensip olarak ekonomide iki konuyu hep gündeme getiriyoruz. Bir, bir ülke <clears throat> ancak üreterek güçlenir. Sadece inşaatla, yollarla, yüksek binalarla, büyük stadyumlarla güçlenmez. Ancak üretime dönük sanayiyle ihtiyacımızın tamamını kendimiz karşılayacak bir ortam oluşturursak güçlü hale geliriz. Bu birinci şart. İkinci şart işte oradan kazanılan gelir, yani milli gelir toplumda adil bir tarzda dağıtılırsa huzur olur. Adil dağıtım temeldir. İki prensip: üreterek kalkınmak ve güçlenmek, milli geliri adil olarak dağıtmak. Peki bu nasıl sağlanacak? Hedef ne? Adil dağılımda. Hep söyledik. Maalesef bugün sendikalar bile bunu dile getirme cesaretini kendilerinde bulamıyorlar. Çünkü şu anda bütün toplu sözleşmeler yıllardır, elli yıldır hep asgari ücret açlık sınırında müzakeresi yapılıyor. Hiçbir zaman açlık sınırının üzerine çıkamıyor.
Ama bir de yoksulluk sınırı var. Açlık sınırı, sınırı dört bin liraysa yoksulluk sınırı devletin resmi rakamına göre on bin, sendikalara göre on iki bin. Oo, o kadar rakamı biz bu millete çalışana nasıl vereceğiz? Bugünkü kafayla veremezsin. Ama sen sağlam bir iradeye sahipsen, hakikaten garibanın derdiyle dertlenmek istiyorsan bunu yaparsın. Onun içindir ki Erbakan Hoca bin dokuz yüz doksan altı yılında başbakan olduğu zaman yüzde otuzu bile veremeyiz diyenlere yüzde yüz otuz zam vererek bu problemin üzerine gitti. Yüzde yüz otuz. Bu şaka değil. Batmış zannedilen bir ekonomi güya devralmıştı. Ama bu cesareti gösterdi. Arkasından denk bütçe yapıldı. Muhterem arkadaşlarım, ben bütün bunları sayacağım, daha da fazla sayacak. Bunlarla ilgili detaya inecek zamanım maalesef yok. İstanbul'da da arkadaşlarımız belli bir program yapmışlar. Oraya katılabilmek için sizden izin isteyeceğim. Ama bizim parti teşkilatlarımız için özellikle yeni bir kongre yapıyoruz. Bu kongrede yeni bir yönetim görevi devralıyor. Ne yapacağımız konusunda bir iki cümle edip izninizi isteyeceğim. Muhterem kardeşlerim, biz Türkiye'de, ülkemizde kendi fikir ve düşüncelerimizi hakim kılabilmek için elbette teşkilatlanacağız. İl, ilçe kongrelerimiz bizim daha güçlü hale gelebileceğimiz bir tarzda bir kadroyla yapılacak. Bu yetmez. Bizim hanım kollarımızda, gençlik kollarımızda aynı azimle çalışma gösterecekler. Biz mahallelere kadar, köylere kadar nüfuz edecek, her sandık başında mutlaka bir sandık heyeti oluşturacağız. Bu da yetmez. Bundan sonraki çalışmalarımız bu sistemi kurarken arkasından vatandaşa ulaşabilmek, mesajlarımızı onlara aktarabilmek için çalışacağız. Biz bütün Edirnelilerle, bütün Edirneliler, bizi seven, sevmeyen, takdir eden, tenkit eden bütün kardeşlerimizle irtibat kuracağız ve onlara ne düşündüğümüzü kısa bir şekilde aktaracağız. Onların derdini dinleyeceğiz. Başka türlü biz fikirlerimizin Türkiye sathında kabul görmesini sağlayamayız. Onun için ne yapacağız diyor bazen arkadaşlarımız. Yapacağımız bu. Bizim teşkilat çalışmalarımız kendi içimizde. Dışarıya yönelik, yönelik çalışmalarımızı planlamak, koordine etmek için yapılan çalışmalardır. Neredeyiz dediğimiz çalışmalardır. Ama esas çalışma bizim tabana indiğimiz, vatandaşa uzandığımız zaman bir kıymet ifade eder. O zaman güçleniriz. Aslında bütün Türkiye milli görüşü bekliyor. Milli görüşe hasret, farkında değil. Biz onlara milli görüşün ne olduğunu, hakkı üstün tutmanın ne manaya geldiğini hatırlatmak, anlatmakla mükellefiz. Elbette onların problemini dinleyeceğiz ki o problemlerin nasıl çözüleceği konusunda onlarla da bir diyalog kurabilelim, onları ikna edebilelim. Ben son olarak bu kongremizin hem Edirne'mize hem bütün ülkemize hayırlar getirilmesini niyaz ediyorum. Burada yapılacak olan verimli çalışmalar burada kalmayacak sadece. Önce Trakya'mıza, arkasından da bütün ülkemize ışık tutacaktır diye düşünüyorum. Bu kongreye katılan gerek misafirlerimize, siyasi parti temsilcilerimize, gerek delegelerimize, parti mensuplarımıza, gerekse hanım kardeşlerimize, gençlere teşekkürlerimi arz ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyor. Kongre Başkanlık Divanı'na da bana bu imkanı verdikleri için teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Cenab-ı Hak en büyük muzafferiyeti, zaferleri sizlere nasip etsin diyorum. Esselamu Aleyküm.